Ah, elmas buldum ula. Şansa bak. Bir yere mi gitmek istiyorsun? Sıraya geçin lan. Aa, oyun çöktü. Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte zombi salgınının kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum. Fakat önceki bölümde birkaç bir şey yapmıştık. Önce onlardan bahsedelim. Sonra birkaç bir şeyin farkına vardım. Onlardan bahsedelim. Sonra da videoya geçelim. Garip sesler geliyor ama birazcık da oyun kasıyor. Şöyle bir... Öncelikle şurada Alicia var. Şurada başka bir dişi varlık var. Bu bölümde madene ineceğiz. Çünkü çok fazla taş ihtiyacımız var. Arkadaki müzik çok sıkıntı. Onun dışında bir şey daha fark ettim. Bu insan eti. Evet. Bu Cooked Human Flesh insan etiymiş. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yemek zorunda kalırsak yeriz. Açlıktan ölmekten iyidir. Sonracığıma bir tane meşale de buraya çakacağım bu arada. Zombiler doğuyor çünkü. Burada küçük bir tarlamız var. Tarlamız olana kadar madende artık bu 9 insan etiyle dayanmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Birazcık şey yapmak istiyorum, meşale. Tamamdır. Madene inebiliriz artık. Bu arada videodan sonra şu altı taş yaptım. Çünkü bunlar bakın donuyor. Yani camın kırılıp kırılmama ihtimalini bilmediğim için şu altı taş yaptım. Cam kırılırsa bu arada üst tarafta gider. Bence üst tarafı da taştan yapalım. Şu kırılık ayağı falan filan feşmekan taşından. Üst tarafta bu şekilde taştan olsun. Mis gibi bu tablo da burada kalsın ya. İleride alırız. Aha bakın. Geçen videodaki o yürüyücülerden, Walker'lardan birisi bu elbise giyiyor ya. Ulan buna kız gibi gözükmüyor demiştim ama harbiden de gözükmüyor ama neyse. Elbise giyiyor. Ama ya şey biraz. Bunda da sıkıntı yok, o zaman madene inebiliriz. Evet artık yamyamız arkadaşlar. İnsan eti yedik.
Ah, elmas buldum ula. Şansa bak. Elmas deme la bu. Harbi elmas. Yuh, hem de 4 tane. Yuh, 5 tane. La. Ne? Neyse, elmas kazma yapalım o zaman. Şurada şeyimiz vardı değil mi? İlk elmas malzememiz. Elmas ne ya? Elmas. Uf. Sonunda dışarı çıktık.
O ne be? Şuradaki malzemeyi de mi alamadık? Iy deve. Galiba alamadık. Ne biçim tükürüyor lan? Oo, üstüne basınca hasar yiyormuşuz. Vallahi ta.
Gel gençlik videosu çek.
Ya yürü git be. Gençliğin pekle. Şunları bir toplayalım. Tamamdır. Şu aşağıda toplanacak şeyler var. Oo.
Burada bir şey yok. Lan. Oğlum gözükmüyorsun lan. Minnacık bir şey. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Uy, ışınlanan gel gel. Iron Golem biri ışınlanıyor. Iron Golem. Iron Golem. Şunları bir alalım. Mambale, Basrigore, Servistore, Mantrore. Aa, hakiki inek lan. Oğlum uzun zamandır inek görmüyordum. Allah! Hakiki inek değilmiş. Hakiki inek değilmişsin sen. Hain inek. Ne alabilirim ki? Onu da. Oo! Oh, ay çok iyi lan. Oğlum çok iyi lan. Ciddi ciddi çok iyi yapmışlar oğlum. Elimdeki atıkları atalım şöyle. Atıkları atalım. Buna gerek yok. Kurabiye var. Çikolata ve domates. Ben bir içeriye gireceğim. Şimdi.
Çiğ morino at gitsin. Pişmiş kalsın. Hayır. İt. Gelin buraya itler. Cam at gitsin. Levye 15 saldırı. What? Sakat herif ya bu. Gel buraya gel. Gel. Vay eşek herifler. Lan o ne biçim bir şey oğlum? Gast var la. Yuh. Evet. Boyumuzun ölçüsünü aldık. Bugün bayağı sayı fazla. Dişi zombide sıkıntı yok. Buradaki zombi de sağlam. Tamamdır. Vay. Yeni yüzler görüyorum arkadaşlar. Bir önce şuraya bakacağım. Ay burayı da patlattı geri zekalı ya. Neyse doldururuz. Pıt. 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 Ondan sonracığıma bu taraf tamam. Salak köpek. Iy. Abi şu inekten de gına ya. Yeter lan, öl git yürü kış. İstemiyorum seni ya. Allah Allah. Sapık psikopat herif. Zorluk bu arada 21 olmuş.
Bu ne? Iy, radyasyon. Iy. Öf. Creeper geldi. Şifacı eleman. Alamıyorum. Aldım. Iy, yine geldi ya. Of. Bu ne la? Ceset. Zorluk 21.6 oldu. Of ya. Zehirliyor bir tek. Angu taganda bakalım. Gel köpüş gel. Biz seni... Lan! Neye öldüm ben? Zombiye mi dönüştüm? İsfa zombi fiyet. Afiyet bal şeker. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir silah kullanmanın vakti gelmiş de geçiyor diye düşünüyorum. Bence bir silah kullanıp finish verebiliriz. Oğlum bu ceset de burada kaldı ya. Yürü git oğlum ya. Şöyle. Allah Allah. Zıplayıver çekirgeler de zıplayıveriyor ha. Heh, tamamdır, gitti bu. Sonracığıma şöyle bir bakalım. Alicia nasılsın? Bir yere mi gitmek istiyorsun? Evet mi? Yok, gitme. Sen burada kalacaksın. Dışarısı tehlikeli. Bak ne kadar çok zombi var. Hepsi de erkek. Oğlum ne tarafa gidiyor la onlar? Şöyle bir bakalım. Bak bunlar yeni. Bunları şimdiye kadar hiç görmedik arkadaşlar. Vurma lan. Bu da yeni. Bunlar da. Şöyle bir silahımızı deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir sıraya geçin lan. Aa, oyun çöktü.
Silah kullanak dedik, oyun çöktü ya. Allah Allah. Oyunu çökertti herifler. Şunu da aldım. Şimdi şu araziyi bir temizlemek istiyorum. Nasıl temizleyeceğiz biliyor musunuz? Şeyimiz yok mu bizim ya? Geri dönüp alalım. Lan bu herif nasıl girdi benim eve? Lan enfeksiyon kaptırdı bir de. Buraya nasıl gelebiliyor abi? Belki de tepeden düşmüştür. Neyse kapatalım o zaman orayı. Şöyle bir istek. Tamamdır, burayı kapattık. Şimdi Creeper'lar çok iğrenç bu arada. Fazlasıyla sinir bozucular. Ayrıca zorluk seviyesini zorda oynuyorduk arkadaşlar şimdiye kadar. Fakat ben bir tık daha şu tarz bir şey yapmak istediğim için zorluk seviyesini normale çeviriyorum. Artık normalde oynamaya devam edeceğiz. Ya. Başka delik var mı? Şu tarafta bir tane daha vardı. Bu taraftaki delikleri kapattık mı? Hayır. Şuraları kapatalım. Yaklaşmayın. Silahlarım oğlum sizi. Yaklaşını vururum oğlum. Yaklaşını vururum. Bayağı sekiyor bu arada silah. Yaklaşını vururum dedim ha. İnanmıyorsunuz mu? İnanmazsan gel de bak. Bu ne la? Pıt. Alicia, ne haber? Etrafta zombi yok. Güvendesin. Merak etme. Her yer kar olmuş abi ya. Burası beyaz odundan yapacaktık aslında. Beyaz odunumuz yanımızda yok değil mi? Etrafı beyaz odundan sarıp sonra devasa bir alan inşa etmeye başlayacağız. Yakında. Fakat enfeksiyon kaptık. Ne oldu? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Bak tepen kar olmuş. Bir de öbür zombiye bakak ya. Lo, nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Ne haber kız? Nasıl gidiyor hayat? Etrafta hiç zombi yok biliyor musun ya? Neyse ben kapatayım senin önünü de. Hiç riske girmek istemiyorum. Bir creeper mı reaper çıkar sonra. Allah korusun. Uy zıp zıp zıp. Vay kardeşim. Bir dişi zombi daha gelmiş ya. Uy hem de özel güçlü. Oğlum bu ne? Sayılara gel. Hop birini aldım. Özel güçlü dişi zombi gelmiş arkadaşlar. Çok iyi. Tamam birini aldım, sıkıntı yok. Üstümüz dolu. Geliyorum, bekleyin hemen. Üstüm A. Ama şeyim yok ya. Odunum. Geliyorum beyler bayanlar. Kaydıraktan kayanlar. Hop nerede? Nerede? Sen misin? Yok şef. Sen misin? Yok sen de değilsin. Nerede? Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu A burada. Tamam gel. Hop diğerlerinden ayrıl. Tamamdır. Beyler toplanın. Toplu katliam yapacağız. Beyler toplanın diyorum. Oh malzemeye gel. Bu özel yetenekli dişi zombi olduğu için etrafında başka zombiler çıkarıyor. Onu bir şekilde bir yere kapatmamız gerek. Onun için özel bir hücre oluşturmamız gerekebilir. Baksana haberi yeni zombi çıkarıyor. Oo 2, 4, 6, 8, 7, 4, 6, 8 tane oğlum. Bayağı iyi ya. Oy, özel elma çıkarmış ulan. Altın elma var abi. Şunları at. Demir var. Pasta harika. Müzik diski harika. Enfeksiyonu 1,5 dakikamız kalmış. Şunları atıyorum. Hop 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 tamamdır.
Çocuklar siz böyle bir şu tarafa gelin. Aynen şöyle. Şöyle indiregandi yaptık. Bu dişi zombiyi bir şekilde zapt etmemiz gerekiyor. Yoksa sıkıntı çıkaracak er ya da geç. Aa. İnek önüne gelen her insana saldırıyor. Bazıları ayırt ediyordu yağmacıyı falan. Şu zombiyi direkt zapt etmemiz lazım ya, bir dakika. Şöyle yapalım diyorum. Dişi zombinin etrafını kapatalım. Kapatalım demişim. Şey yapalım. Şu şekilde yeri kazalım. Lan oğlum bir sal da yeri kazayım. Lan dişi zombi. Lan! Hayır! Lan! Hayır! Oğlum dişi zombinin etrafında bir daha hiçbir şey yapmayacağım ya. Tamam, sıkıntı yok, ölmedi. O zaman 28. gündeyiz ve adamız bu şekilde diyecektim. Ama ada gözükmüyor. Şuradan çıkıp bakabiliriz. Aynen şu şekilde. F5'e basalım. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane şu aşağıda, bir tane şurada, bir tane şurada, bir tane de burada olmak üzere 4 tane dişi zombiyi kontrol altına aldık ve koruma altına da alacağız. Diğer erkek zombilerden uzaklaştıracağız tabii ki de. Ve bayağı zor olacak diye düşünüyorum. Çünkü zorluk haberi artıyor. 22.8 oldu. Bu bölümden bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Başka diyecek bir şeyim yok. Ulan çok iyi olacak var ya. Dişi zombileri şöyle devasa bir bölge yapmaya çalışacağım. Ama harbiden zor olacak. Bir sonraki bölümde bol bol ağaç toplayıp en sonunda da dişi zombilerin bölgesini oluşturmaya başlayacağız. Fakat TNT'ler, daha doğrusu Creeper'lar beni çok rahatsız ediyor. Creeper'lara bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.